Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün Build Battle oynuyoruz. Yanımda Minecraft kulübesinden Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Şimdi abi ben hemen dur.
Caterpillar ne?
Telefondan bakacağımdır. Ben de bilmiyorum.
Ben de bakıyorum. Ben bakarım dur.
Ben bakıyorum. <laughs> Hadi. Sen nereden bakıyorsun?
İnternetten.
Tamam sen bak. Caterpillar.
Şeymiş lan. Neydi? Tırtıl.
Tırtıl mı?
Ha.
Yemin et.
Evet.
Tamam o zaman dur. Heh. Tamam. Lan hemen yer biyomu değiştir.
Tamam.
Çim yap. Ee,
Kırmızı, yeşil, sarı al.
yeşille sarı mı?
Evet.
Niye sarı?
Bilmiyorum, baktım fotoğraflarda sarı böyle bitti. Sarı, bir de siyah.
Ben başladım.
Ne yapıyorsun?
Tırtıl.
<laughs> Böyle mi?
Oğlum benim farklı bir şey yapacağım ben.
Ha, şu anlamadım. Ben ne yapayım şimdi?
Sen otur.
Tamam, keşke olsaydı.
Ahmaklığı.
Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim.
Sen etrafa böyle ağaç falan yap. Ne bileyim. Ne yaptın lan?
Bir şey, bir şey deniyorum.
Yoksa şey mi yapacaksın? Bak az değilsin sen.
Lan. Şimdi bu ne? Bana bir anlat bunu.
Ya bir dur dur. Ya bu tırtıl işte.
Tamam, çok güzel tabii.
Sus lan.
E tamam, güzel dedik, suç mu?
Sus amk.
Bir de küfür yok.
Lan çık. Sen et, etrafı ağaçlandır. Ya oğlum.
Tamam. Öptüm.
Lan oğlum çık çık.
Tamam tamam. Meşeden yap.
Allah'ım ya. Sen etrafı ağaçlandır bak. En kolay görev sana veriyorum. Onu da başarısız yapıyorum.
Meşeden.
Bak çok kötü gidiyoruz.
Ben çok güzel yaptım.
Ya oğlum.
Lan bunlar teker teker büyüyor.
Sen ne sanıyordun? Lan oğlum. Lan vallahi çok salaksın ha. Şuraya bir kemik tozu basmıyorsun.
Basacağım.
Ben basıyorum. Bir şey, bir işe yaradığın yok ya. Bir işe yaradığın yok ya. Hemen acı şuradan. Şöyle baş kalkmış olsun.
İnşallah.
Üf, arkadaşlar Enes'i de kanaldan attık. Hemen şuradan. Ya
Ya bu da büyümüyor ki.
acı benden de tırtıl yapmalarını is- istiyorlar ya. Aha tırtıl. Neredesin?
Lan.
Aha tırtıl. Beğendin mi?
Senden güzel yapanı görmedim mesela.
Sağ olasın. Çok güzel yaparım. Tırtıl. <laughs> Abi. Oğlum şöyle ağaçları dip dibe koyma ya.
Makro basacağım ya. Büyümüyorlar. Çok güzel oldu. Oo, çok güzel. Bir de ağız yapabilseydim.
Onu da yapalım. Aha seninkinin ağzından.
Saç olsun mu bunun? Çok şekil olur.
Ne? Allah'ım ya.
Bıyık yapalım. Şekil be.
Lan bir dur. Bak güzel görünürse. Bak bir Creeper gibi oldu lan. Can, <laughs> can diyorum. Mustafa şuraya bir gel.
Bir dakika dur.
Bak saniyeler kal.
E, şundan da yapak istersen.
Ha?
Şöyle.
O ne lan?
Anlamadın mı?
Kışın ya.
Allah'ım ya.
Ben bıyık yaptım.
Bıyık mı yaptın lan?
Bak bak. Git bıyık yaptım. Git bak bıyığı.
Ya bu nedir ya? Ama var ya, birinci olursak müthiş olur. İstersen gel sigara yapak. Thug Life gözlüğü de yapak.
Uf, yemin ederim senden güzel yaparım o zaman.
Ya oğlum. Heh, en berbat. Hep kötü şey veriyorlar ya. Oğlum bak, doğrusuna baktın değil mi bak?
Olmak. Bu ne?
Aynen, bu da tırtıl yapmış.
Ben ne dedim?
İyi tamam, doğru dedin, aferin sana.
Bu bokum gibi bokum.
Sıçmışlar. Ben hepsine süper. Bu ne lan?
Yılan yapmış.
Aa bizimki.
Aa. Uuu.
Dırırı.
Uuu.
Aa bir tanesi good. Yok okey verdi bir tanesi. Ya süper poop verenler var. Ben de veriyorum lan. Bu ne lan?
En güzel işte.
Bu mu?
Evet.
Hiç güzel değil. Sandviç yapmışlar.
İnternetten baktım da ona benziyor. Bak bu da güzel. Araba gibi.
Bu ne lan, çocuk fotoğraf mı çekiyor, ne bu?
Güzel yapmış ama.
Bu el abi ilk üçe giremeyeceğiz.
Bu ne lan, ağız yapmış.
Oha.
Çok güzel olmuş.
Herkes ağız yapıyor.
Oha, ne bu ne?
V T F is dead falan diyorlar alttan.
Üçüncü olduk.
Oha lan.
Benim bıyığım olsa birinci olurduk bak.
Ya.
Tamam sen yine gir bir yere.
Kaç dakika oldu?
Lan daha beş dakika olmuştur.
Bak bak.
Oğlum.
Bak.
Bir tane Build Battle zaten dört dakika.
Oylama da var. altı dakika.
E tamam beş dakika. Tamam sen gir bir yere. Benimki otuz yani ondan fazla çekiyor zaten. M K ya. M K lobu ya. İnşallah düzgün bir konu çıkar.
Aynen aynen aynen.
Eiffel Tower mı?
Yürü git yürü git yürü. Çık abi, hap çek hap. Hap çek.
Hayır oğlum.
Ben çekiyorum hap.
Çalışacağız. Ben tek çalışırım. Oğlum elimizden geleni biraz yapak bari.
Bak.
Sen yeri çim mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Oğlum Eiffel Tower'ın altı ne?
Bilmem. Hemen şuradan. Ben küçük bir... Bu olur mu?
Tabi oğlum.
Onun altı hep çimenlik oğlum.
Hayır ben, ben böyle gördüm.
Sen yanlış görmüş. Sen körsün.
Hep böyle büyüttüler abi.
Sen bir şey yapma bak ne olursun.
Sana bakarak yapıyorum.
Tem sen yapma. Salak seni. Hiç valla kazanam kazanır mıyız bilmiyorum. Ama hadi la. Maketini mi yapıyoruz biz burada?
Aynen lan, çok güzel gidiyor bence.
Şimdi dur. Ne yapıyorsun lan?
Bilmiyorum.
Ee, şimdi nasıldı? Yine üste çıkıyordu.
Yok alta tırmandı.
Dur. Yani şöyle çıkar böyle beş blok. Hı. Birleştir. Ya çık çık.
Öptüm.
Abi çok kötü oluyor ya. Şurayı doldur. Hı. Kaşım kaşınıyor. Neyse.
Kaşım kaşım. Bak benim bir, bir taktiğim var bak. Bize bir kere çıkmıştı bu.
<laughs> Dur dur.
Hayır, şimdi bunu yukarı çıkartacağız. İğrenç olacak ama. Lan nedense videoda ben hep kötü yapı yaparım. Arkadaşlar bir de modlu survival'a başlamayı düşünüyorum. Çık çık.
Aa! Bak sana şöyle bir şey öneriyorum, bir dur.
Nasıl? Çok kötü değil mi?
Oğlum bak.
Ne oldu?
Delirtme beni. Delirtme beni, delilendiririm seni.
<laughs>
Bak.
Bitti.
Şuna bak. Yemin ederim bundan.
Aha. Hatta dur şuraları da kırak. Oba. Hı. Uzay gemisine benzedi ha. Mustafa başka bir şeye de benzedi.
<laughs>
<laughs>
Dur.
Gel bir yanıma.
Bir dakika dur.
Yanıma gel.
Oğlum bak. Kö köylü koyalım.
Sen bir yanıma gel.
Lan bak.
Havadayım bak. Onun tepesindeyim ben. Çabuk gel.
Lan bak.
Eyfel, Eyfel Kulesi'nden selam diye selfie mi çeksem? Gel la yapak mı?
Lan bir dur dur. Bir şey yapmıyorum. Mustafa!
<laughs> Bir tane kırdım.
Köylü koy.
La bu kadar da fazla olur mu ya? Gel la şunun tepe, tepesine gel. Tepesine gel.
Lan oğlum.
<sighs> Uçamıyor musun?
Yok, ayaklarımı kırdılar.
Oğlum bak ne olur. Uç bir.
Lan oğlum dur.
Ya var ya, yapıyı patlatacağım ha.
Az kaldı dur. Heh geliyorum he he söyle.
Uç tepesine. Heh. F beş ile geç yanıma. Şöyle Eyfel Kulesi'nde selam.
Selamlar.
Çektim.
Selam ne demek İngilizce'de?
Hi. Selam yok onlarda, merhaba var. Hadi la kazanacağız. Ne yazıyorsun? <laughs> Aha başlıyor. Bakalım.
Uf. Minecraft çöktü kar yağdığından.
<laughs> Bence kötü olmuş. Sence? Sen
Kar yağıyor ya, benim Minecraft çöküyor şu an.
bu ne lan böyle? Ne yazıyor tepesinde? We don't live in Paris, so this is your best guess. Amıkla bu. Tamam, like'la geç. Bu ne lan böyle?
Benimki gibi uzun yapmış vallahi.
<laughs> Tövbe ya.
Uf. Bu çok benzemiş ama.
Hayır.
Benimkine.
<laughs> Oha lan, kapı falan da yaptıydı da giremedim.
Oo. Kesin bu kazanıyor söyleyeyim.
<laughs>
Legendary.
Eiffel Tower. Yemin et. Amıkla bu.
Bu da oturdu gibi. Oo, bayrak çok güzel olmuş ama.
Nerede ki bayrak? Ha. Güzel yapmış.
Hah.
Sonuna bak. Ay tepesine pardon.
Ne oluyor lan, patlama mı? Bombalıyorlar.
Bu ne lan? Bu ne şimdi?
Tamam.
E çanak yapmış tepesine. Aa bizimki.
Oo.
Ya abi ya. Kazanamayacağız. Bak bu ne güzel çim yapmış. Biz de çim yapaydık ya.
Bu ne lan? O kadar ilerlemiş ki.
Şuna bak.
Rainbow, rainbow.
Çadır var burada.
Çadır değil o, rainbow.
Abi yine üçüncü.
Bak dedik. Güzel yaptık ama.
Abi videoyu bitirsek mi?
Evet, yeter.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonundaydık. Görüşmek üzere. Bay bay.